Sevgili Osman Efe. Arapça kökenli olan isminiz Osman bir tür kuş veya ejderha anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in damadı, 3. halife, Osmanlı İmparatorluğunun kurucusu ve ilk hükümdarıdır. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Gizemli bir kişiliğiniz var, gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size akıllı bir zihin ve maddi değerlerin takdiriyle derin, hassas, keskin, rafine bir doğa veriyor. Hayatta iyi bir yaşam standardının izin verdiği tüm ince şeylerin tadını çıkarırsınız. İyi bir iş muhakemeniz var ve yönetici tarafınız olduğu için bu pozisyonda başarılı olabilirsiniz. Karar vermeden önce sorunları dikkatle düşünerek bağımsız bir şekilde hareket edersiniz. Her zaman bir bariyer görevi gören ve yakın ilişkileri önleyen duyarlılığınız ve çekinceleriniz insanların size arkadaş olarak yaklaşmasını önleyebilir. Kendi düşüncelerinizin içinde çok yaşarsınız ve insanlardan uzakta doğada hayatınızın gerginliğini hafifletebileceğiniz rahat ortamlar ararsınız. Aile iç içerisinde yakın bir bağ yaratmada önemli bir, bir rol oynayan sevgi, takdir veya hassasiyet konularında gerçek duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Efe, ağabey, büyük kardeş yiğit, cesur ve kabadayı anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki Bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. İsminiz size bireysel, ciddi bir karakter veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak samimi olmayan bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Herhangi bir itiraz veya tavsiye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde utangaçsınız. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor. Osman ve Efe isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirliksizsiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz.'' Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve Yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Oldukça objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail .com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın